Doğum günü kutlamanın temel felsefesi, o doğan kimsenin veya o gün doğduğunu bildiğimiz kimsenin hayatımıza kattığı önemdir veya e, hayatımıza kattığı manadır, anlamdır. Onu önemsediğimiz için biz o günün kutlu olduğunu hissederiz. O günün değerli olduğunu hissederiz. O gün mutlu oluruz, sevinç gösteririz. Ve bunun içinde kendimizden bazı şeyler e, ibraz ederiz. Yani ne bileyim hani yine basit anlamda bir pasta kesilir, bir hediye verilir, bir beraberce bir faaliyette bulunulur. Bu bizim genel anlamda insanın sevdiği, bağlılık gösterdiği kimselere karşı gösterdiği bir e, davranıştır, bir eylemdir bu. Çünkü biz biliyoruz ki bu insanlar Allah'ın hüccetleridir yeryüzünde. İnsanlığa, ister maddi ister manevi hayatında, bireysel veya toplumsal olarak tüm beşeriyete hüccet olan insanlar, bu insanların doğduğu günü hem Allah'ın bir şiarı olarak anmak, o günlerin unutulmamasını sağlamak, bu insanların adının özel olarak o günde anılmasını sağlamak içindir bu doğum günlerinin kutlanması. Ama bunun daha da ötesinde başta da ifade ettiğim gibi onların hayatımıza, düşünce dünyamıza, eylemlerimize, davranışlarımıza kattıkları değer ve anlamdır aslında. Biz bunun için onların doğum gününü kutlarız ve kutlamak zorundayız bu anlamda.